Hocam merhaba. Etkinlik hakkındaki görüşleriniz nelerdir? Nasıl geçiyor?
Bugün harika bir etkinlik oluyor. Ben bütün katılımcı, iç denetçi arkadaşlarımıza, akademisyenlerimize teşekkür etmek istiyorum. Bugün salon full dolu. Sevgili rektörümüze, Kamu Gözetim Kurumu Başkanımıza da buraya katılımları için, bizi onurlandırdıkları için teşekkür ediyorum. Öğleden sonra da yüz yüze bildirimlerimiz olacak. 11 bildiri öğleden sonra sunulacak. Aynı zamanda eş zamanlı olarak Zoom'da geri kalan 45 bildiri sunuluyor olacak. Harika bir etkinlik oldu. Denetişim dergimizin de destekleriyle beraber Kamu İç Denetim Derneği, Güney Afrika Üniversitesi, KAPIA ve ICT Media'nın destekleriyle çok güzel bir etkinlik oluyor. Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Burada katkılarınızla bu konferansın, kongrenin güzel geçmesini sağlıyorsunuz. Çok teşekkürler. Bütün katılımcılara da katıldıkları için teşekkür ediyorum.